COMOSYS, 3 boyutlu bir modelleme ve detaylandırma yazılımı olmanın yanı sıra aynı zamanda genel amaçlı bir yapısal analiz programıdır. COMOSYS ile en karmaşık sanayi yapılarını bile modelleyip analizini yapabilir ve çelik yapı elemanlarını dünya standartlarına göre tasarlayabilirsiniz. Üstelik farklı bir programa geçmek zorunda kalmadan Comosys'in üstün modelleme kabiliyetleri sayesinde bu işleri gerçekleştirmek çok kolaydır. Comosys'in analiz kabiliyetleri üst yapılarla sınırlı değildir. Sadece basınç altında çalışabilen, yani doğrusal olmayan malzeme davranışına sahip yaylar da tanımlayabileceğiniz temelleri dilerseniz yapıdan bağımsız bir şekilde, dilerseniz de üst yapı ile birlikte modelleyip analizini yapabilirsiniz. Genel amaçlı bir yapısal analiz programı tanımının gereği olarak bina dışındaki yapıların da analiz edilebilmesine imkan vermelidir. Örneğin bir merdiveni bireysel olarak analiz edip davranışını incelemek isteyebilir veya mekanik bir ekipmanın çeşitli yükler altındaki gerilmelerini görmek isteyebilirsiniz. COMOSYS ile bunları yapmanız mümkündür. Bina tipinde olsun ya da olmasın, modellediğiniz her türlü yapının ister statik, ister dinamik yükler altındaki davranışını analiz edebilir, yapının dinamik titreşim modlarını hesaplayabilirsiniz. COMOSYS sadece geometriyi modellemekte kolaylık sağlamakla kalmaz. Yapıya etki eden yükleri tanımlamak da çok kolay ve hızlıdır. Bir düzlemdeki yayılı yükleri çerçeve elemanlarına aktaran özel yardımcı nesneler sayesinde karmaşık kat yüklemelerini bile birkaç düğmeye tıklayarak tanımlayabilir ve daha da hızlı bir şekilde revize edebilirsiniz. COMOSYS, kabuk elemanları ile modellenmiş yüzeylere yük tanımlayabilmek için de yenilikçi bir yaklaşım getirir. Yükleme alanları. Yükleme alanları, 3 boyutlu bir hacimde bir yüklemenin büyüklüğünü tarif eden ve o hacimdeki her noktanın uzaysal konumunu parametre olarak alan matematiksel fonksiyonlardır. Yükleme alanlarını kullanarak 3 boyutlu bir şekilde değişim gösteren her türlü yükü kolayca tanımlayabilir ve yüzey elemanlarına bu yükleri atayabilirsiniz. Düzlemsel, kuadratik, üstel ve kuvvet fonksiyonları kullanabileceğiniz matematiksel fonksiyonlardan bazılarıdır.
Yüzeyleri modellemek için gereken sonlu elemanlar ağı COMOSYS'te otomatik olarak oluşturulur. Siz sadece yüzeyin geometrisini tarif edersiniz. Birbirini kesen yüzeylerde ve yüzeyle temas eden çubuk elemanlarında yaratılan düğüm noktaları sonlu elemanlar ağı ile uyumludur. Ağ yoğunluğu yüzeylerin büyüklük ve küçüklüğüne göre otomatik olarak ayarlanabildiği gibi elle de değiştirilebilir. Bölgesel olarak örneğin yükleme olan yerlerde yoğunlaştırılabilir veya geniş alanlarda seyrekleştirilebilir. COMOSYS'te analiz sonrası art işleme de COMOSYS'in temel felsefesini yansıtır. Hem çok genel ve güçlü hem de kullanılması kolay ve hızlıdır. Deformasyon şekilleri, kuvvet ve moment diyagramları, eleman iç kuvvet tabloları ve daha pek çok işlev sezgiseldir ve COMOSYS'in grafik ara biriminin tüm avantajlarından yararlanır. Kabuk elemanları için stres ve eleman iç kuvvet kontur diyagramlarına ek olarak deplasman ve zemin gerilmesi kontur diyagramları da kullanıcının hizmetindedir. Üstelik dilediğiniz bir noktadaki kontur diyagram değerini okumak için sadece fare işaretçisini o noktaya getirmeniz yeterlidir. Bunu yaparken 3 boyutlu modeli dilediğiniz açıdan görebilir, evirip çevirebilirsiniz.